Arkadaşlar merhabalar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. 10. Sınıf Tarih 2. Dönem 1. Yazılı sorularıyla birlikte sizlere bu sınava en iyi şekilde hazırlamaya çalışacağız. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle doldurunuz denmiş. Mimar Sinan'ın İstanbul'daki çıraklık eseri Şehzade Camii'dir. Şehzade Camii'dir arkadaşlar. Yine İstanbul'da inşa ettiği kalfalık eseri Süleymaniye Camii'dir. Süleymaniye Camii. Edirne'deki ise arkadaşlar ustalık eseri Selimiye Camii'dir arkadaşlar. Yani yanlış hatırlamıyorsam 85 yaşında inşa etmiştir. Osmanlı padişahlarından Fatih Sultan Mehmet Avni mahlası ile şiirler yazmıştır arkadaşlar. Osmanlı padişahlarının mahlaslarını iyi bir şekilde bilmeye çalışalım arkadaşlar. Kitabımızda var. Hacı Bektaş Veli fikirlerini, eserlerini hangi eserde toplamıştır arkadaşlar? Aynen öyle, Makalat adlı eserinde toplamıştır. Makalat. Hemen Makalat diye söyleyeceğiz. Ahiliğin kurucusu Ahi Evran'dır. Ahi Evran. Ahilik arkadaşlar şu. Yardımlaşmanın, dostluğun, işte sanatla bir arada birleşerek birleşimi gibi düşünebiliriz. Ahilik teşkilatı. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İslam hukukuna biz ne diyoruz? İslam hukuku nedir arkadaşlar? Şer'i hukuktur. Şer'i hukuktur. Ve arkadaşlar esas aldığı ilkelerde Kur'an ve sünnete göre esas almışlardır. Kur'an ve sünnet burada etkili. Türk gelenek ve göreneklerine göre hazırlanansa örfi hukuktur arkadaşlar. Örfi hukuktur. İşte padişahların fermanlarını burada söyleyebiliriz. İlk Osmanlı medresesi Orhan Gazi döneminde İznik'te açılmıştır. Orhan Gazi. Evet. Semerkant Rasathanesi'ni kuran Uluğ Bey'dir arkadaşlar. Astronomi ile ilgili önemli çalışmalar yapan öğrencisi de Ali Kuşçu'dur. Bunları elimizden geldiğince bilmeye çalışalım. En azından bir kulak dolgunuz olsun, soru gelse direkt yapıştırabilirsiniz ya. Yavuz Sultan Selim'in önemli iki seferi vardır arkadaşlar Memlükler üzerine. Bunlardan birisi Mercidabık ve Ridaniye Savaşları'dır. Ridaniye Savaşları'dır. Fatih döneminde Venediklilere, Kanuni döneminde ise Fransa'ya ticari ayrıcalıklar elde etmişlerdir. Şimdi bunun sebeplerini bir sonraki soruda söyleyeceğiz ama en kısa sebebini şunu söyleyelim arkadaşlar. Gümrük vergi gelirlerini arttırmak ve coğrafi keşiflerin getirmiş olduğu nedenlerden dolayı da bizim Akdeniz limanlarının önemi kaybediyor diyor. Akdeniz limanlarını tekrar canlandırmak amacıyla Fatih Sultan Mehmet Venediklere bir ayrıcalıklar tanıyor. Kanuni Sultan Süleyman da coğrafi keşiflerden sonra Fransa'ya ticari ayrıcalıklar vermiştir. Evet, devam ediyoruz.
Aşağıdaki verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. İstanbul'un fethi ilk çağın sonu orta çağın başlangıcı olmuştur. Yanlıştır arkadaşlar. İlk çağın değil orta çağın sonu olmuştur. Bunu da bu şekilde söyleyelim. Orta çağın sonu yeni çağın başlangıcı olmuştur. Kanuni Sultan Süleyman Viyana kuşatmasında başarılı olmuştur ifadesi yanlıştır arkadaşlar. İki kere Viyana kuşatması yapıyor fakat ikisinde de başarısız oluyordur arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. İşte soğuk kış şartlarından dolayı bölgenin iyi bir şekilde bilinememesinden dolayı bir sürü sebepler sayabilirsiniz. 1533 yılında imzalanan İstanbul Antlaşması ile Avusturya Osmanlı Devleti'nin üstünlüğünü kabul etmiştir. Doğrudur arkadaşlar. Bu anlaşmaya göre şu şekilde örnek verebiliriz. Avusturya'nın padişahı Osmanlı'nın vezirine denk geliyor gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Onlar arşidük diyor ama padişah olarak bizim aklımızda kalsın. Vezirine, Osmanlı Devleti'nin vezirine eşitse ne olmuş oluyor? Padişahımız tabii ki de daha büyük olmuş oluyor. Osmanlı Devleti ile İran arasındaki ilk resmi anlaşma Amasya Antlaşması'dır arkadaşlar. Osmanlı ekonomisi büyük ölçüde tarım ve hayvancılığa aittir. Bu da doğrudur. İpek ve baharat yolunun Osmanlı'da olması ekonomiyi olumsuz etkilemiştir. Yanlış. İpek ve baharat yolunun bu kadar ticaret anlamında önemli bir yolun Osmanlı'da olması tabii ki de ekonomiyi olumlu yönde etkilemiştir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeceğiz. Zaten İpek ve baharat yolunun önemli ticari yollarının ve Akdeniz limanlarının Osmanlı'da olmasından dolayı ne yapacak arkadaşlar? Avrupalılar coğrafi keşifleri ne yapacaklar? Amaçlayacaklar. Ekonomiyi güçlendirmek amacıyla. İlk düzenli Osmanlı Kara Ordusu Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Doğru. Coğrafi keşiflerin sebeplerinden biri de Avrupalıların doğunun zenginliğine ulaşmak istemesidir. Tabii ki de aynen öyle. Sokulu Mehmet Paşa Miratül Memalik adlı kitabında Hint Deniz Seferi esnasında gördüğü yerleri anlatmıştır. Yanlıştır arkadaşlar. Sokulu Mehmet Paşa değil, Seydi Ali Reis'in. Seydi Ali Reis diyeceğiz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam anlamını memleketlerin aynısı diye hatırlıyorum. Evet, geldik aşağıdaki tabloya uygun kelimeleri doldurunuz. Osmanlı'da yöneticiler 3 kısma ayrılır arkadaşlar. Seyfiye, ilmiye ve kalemiye olmak üzere. Evet, ne dedik arkadaşlar? Seyfiye, ilmiye, kalemiye olmak üzere 3 kısma ayrılır Osmanlı'daki yöneticiler. Seyfiye, askeri, idari işlerine bakanlardır. Bunlara kimler örnek verebilir arkadaşlar? Sadrazam. Değil mi? Sadrazam idari işlere bakar. Kaptanı Derya. Kaptanı Derya. Başka? Yeniçeri Ağası. Askeri alanda düşünebiliriz. Subaşı, Beylerbeyi derken Seyfiye sınıfını sizlere örnek olarak vermiş olduk. Hoca mesela test sınavı da yapabilir. Zaten test sınavı ile ilgili arkadaşlar videomuz gelecek, onu da söyleyelim. Din, eğitim, adalet işlerine bakanları kimlerdir arkadaşlar? Şeyhülislam, Kazasker, bunlar haricinde kadı, müderris, ve imam örnek verebiliriz arkadaşlar. Kadının görevlerini bilmeye çalışalım arkadaşlar. Soru olarak gelebilir. Kalemiye, yazışma, diplomasi ve mali işlere bakanlardır. İşte defterdar, nişancı, reisül küttab, katip ve muhtesip örnek olarak verebiliriz. Tamam, bunları örnek olarak veririz. Hint deniz seferleri hakkında bilgi veriniz diyor. Ben kısaca değineceğim arkadaşlar ama şu kısım bizim için önemli. Osmanlı neden Hint deniz seferlerinde başarısız oldu? Bu soru olarak gelebilir. Hint deniz seferleri arkadaşlar Portekizler yapmaya çalışıyor. Portekizler başarılı oluyor. Portekizler başarılı olunca Osmanlı Devleti de bakıyor ki Portekizler iyi bir ekonomik gelir elde etmiş. Ekonomisi güçlenmiş. Bu sefer bizimkiler de deniyor. Osmanlı deniyor. Fakat işte neden başarısız oluyorlar? Osmanlı gemilerinin Hint okyanus şartlarına dayanıksız olması diyebilir miyim? Derim. Bunun haricinde dönemin devlet adamlarının Hindistan'ın ekonomik önemini tam anlamıyla kavrayamaması. Kavrayamaması şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Hintli Müslümanlardan diyelim daha doğrusu, Müslümanlardan gerekli yardımın gelmemesi, gerekli yardımın gelememesi. Evet. Osmanlı donanmasının okyanuslarda tecrübesiz olması. Tamam mı arkadaşlar? Ve geldik son yerimize. Bedestenlerin Osmanlı ekonomisine katkıları ile ilgili neler söyleyebilirsiniz diyor arkadaşlar. Bunu maddeler halinde gösterelim. 1, 2, 3, 4. Şehirlerde ticari faaliyetlerin yapılması. Şehirlerde ticari faaliyetlerin Yapılması şeklinde ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Peki bunun haricinde ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Çalışan nüfusun artması çok güzel. Bakın çalışan nüfusun artması. Ne kadar çok kişi çalışırsa o kadar ekonomi anlamda iyi gelişme olabilir diyebiliriz. Geçim kaynaklarının farklılaşması. Geçim kaynaklarının farklılaşması. Bunun haricinde insanların ihtiyaçlarının karşılanması. İnsanların ihtiyaçlarının karşılanması. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Osmanlı ekonomisine katkıları ile ilgili bunları söyledik arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin 16. yüzyılda Fransa'ya kapitülasyonlar vererek ulaşmak istediği amaçlar nelerdir? En önemli amaçlarından biri arkadaşlar, Avrupa'da kurulmakta olan Hristiyan birliğini bölmek. Hristiyan birliğini bölmek. Tabii ki de çok önemli amaçlardan birisidir. Evet, başka ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini hızlandırmak, Tabii kanunu veriyordu arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Evet. Almanya'ya karşı Fransa'dan destek almak diyebiliriz. Ya da gümrük vergisi gelirlerinin artması. Bunu söyleyeceğiz. Bir de Almanya'ya karşı Fransa'dan destek, Fransa'dan yardım almak diyebiliriz arkadaşlar. Gümrük vergisi geliri nasıl artacak hocam? İşte zaten Fransa'ya kapitülasyonlara yani ayrıcalıklar veriyoruz. Şöyle mesela Fransa bizim boğazlarımızdan atıyorum 100 gemi geçirecekse 1000 gemi geçirecek. Bizim de gelirimiz artacak. Mesela 100 gemi geçirdiğinde atıyorum 100 gemi geçirdiğinde bize 100 lira ödüyorsa 1000 gemi geçirdiğinde atıyorum 400 lira ödeyecek. Örnek veriyorum. Tamam mı? Gelir artacak. Onu söylüyoruz. Yavuz Sultan Selim'in Memlükler üzerine sefer düzenlemesinin sebepleri nelerdir arkadaşlar? En önemli sebeplerinden birisi Türk İslam dünyasının lideri olmak. Bu neyle örtüşüyor? Halifelik değil mi? Halifeliği almıştır arkadaşlar. Halifeliği daha sonra düzenlemiş olduğu seferlerle alacak halifeliği. Bu seferin sonucunda ne oluyor? Seferin sonucunda Suriye, Filistin, Mısır, Hicaz Osmanlı topraklarına katılmıştır arkadaşlar. Topraklarına katılmıştır. Evet arkadaşlar, 10. sınıf tarihi 2. dönem 1. yazıları bu şekildeydi. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Soruları daha düzenli bir şekilde çıktı olarak almak isteyen arkadaşlarımız içerisinde de temeldenders.blogspot.com'a soruları ekleyeceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.